Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin sizden sakladığı en büyük sır nedir? Bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamanda niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Sadece kanalıma abone olan, bu gönderiyi beğenen, etkileşim yaratan kardeşlerime niyetle bu okumayı gerçekleştiriyorum. Herhangi bir ilişki tipine niyet almıyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki, platonik ilişki herkes izleyebilir canları. Sevgili dostlarım ve bu okumalarımızda kolektif okumalar olduğu için %100 size uyması mümkün değildir. Kolektifteki enerji yoğunluğumuz neyse kartlarımıza yansıyacak enerji de bu olacaktır canlarım. Bakalım kolektifte aklınızdaki kişiler sizden ne saklıyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bir eteklerindeki taşları dökelim canlarım. Bakalım bize ne söyleyecekler. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ve önce burada sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir. Şükürler olsun 2 yıldır böyle canla başla her gün video çekiyorum bu patili dostlarımız için. Şükürler olsun 290 paket mamayı bugüne kadar onlara hediye ettik ve kurban olduğum Allah'ım. Bu mübarek cuma günü yüzü hürmetine bu güzelliklerin sayısının artmasına niyet ediyorum canlarım. Hep beraber bir çorba yaptık. Herkes yüreğinde kalbinde ne verse oraya bir tutam bırakıyor sevgili dostlarım. Hem alma verme dengesini de korumuş oluyoruz bu şekilde ballarım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiyle. Öncelikle birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Kalbindeki gerçek niyetleri nedir? Size karşı duygu ve düşünceleri nelerdir? Sizden sakladığı en büyük sırrı nedir? Bunu soralım canlarım. Saklıyorsa söylesin bize. Şimdi evet, aklınızdaki kişiyle size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin siz bu videoyu izlediğiniz anda size karşı enerjisinde ne var dediğimizde beklemek geldi canlarım. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak dedi. Bir şeyleri zamana bırakmış. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde kıyı geldi canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma dedi. Siz aklınızdaki kişiyi güvenli bir liman olarak görmüşsünüz canlarım. Peki ortak enerjinizde ne var dediğimizde bakalım. Kararsızlık geldi. Karar vermekte zorlanma, ikilemler, verdiği karardan kolay cayma, dengesiz tutumlar dedi. Biliyorsunuz şu anda retro enerjisi içerisindeyiz canlarım. Şu anda ilişkilerde evet kopmalar, Gibi hani birbirimizi yanlış anlamalar gibi durumlara maruz kalabiliriz. Bu geçici süreyle olacak. Lütfen burada kendinizi heder etmeyi bırakın, tamam mı? Sadece olayları akışına bırakın. Kimseyle ağız dalaşına girmeyin. Hani retro bitiminde evet kimde <laughs> ne savaşınız varsa orada yapın ama retro zamanında bunu yapmayın canlarım. Olayları sadece akışına bırakın. Kendinizi es moduna alın. Anlatabiliyor muyum <laughs> canlarım? Şimdi buradan gelelim. Şimdi aklınızdaki kişi önce şu anda ne yapıyor buna bakalım. Ruh durumunda, hayatında neler var buna bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, mevzularında neler var bakalım ya. Kartlar gelmiyordu. <laughs> Sübhanallah, ne oldu buna? Kendini bile isteye geriye çektiği bir enerji içerisinde. Bir barışmakla ilgili mevzusu var. Duygularından bahsetti. Karşılıklı aşk yaşadığı insanla bir savaş, bir mücadele, bir sorumluluk, bir eylem. Niye böyle çifter çifter geldi? Bir kart daha alacağız ballarım. Şimdi duyguları şu anda dolmuş, taşmış arkadaş. Bakalım ne olmuş, derdine ne olmuş. Sağlığı saati nasılmış? Bu arada <laughs> fidelsiz olmuyor değil mi? <laughs> Ben de farkındayım. Bazen nefes alamam. Tövbe yarabbim, Allah'ım ya. Kurban olduğum Allah'ım günah yazmasın. Yani şu 2 gündür evde yok ya. Yemin ederim büyük bir parçam kaybolmuş gibi. Siyam ikizi gibiydik. Her dakika böyle şey iç içe dış dışa, tamam mı? Tövbe yarabbim. Allah'ım böyle tüy kadar ömrü olsun bütün patili dostlarımızın, tüm sevdiklerimizin canı. Şimdi gelelim mevzumuza. Şu anda aklınızdaki kişi kendini bile isteye geriye çektiği bir durumu varmış. Artık dedi ben bunu dedi sonlandırmak istiyorum dedi. Bir insanla da küs olduğu bir insanla barışmak istediğini ama bu barışma esnasında biraz arkadan iş çevirerek, yani kötü niyetle değil sadece gözlemleyerek, işte hani adım atacağım ama bana vereceği tepki nedir diye nabız ölçmek gibi olabilir ya da hareketlerini kontrol etmek gibi olabilir, tamam mı? Takip ettiği bir süreç içerisinde ben gerçekten çok seviyorum dediği insana karşı duygularını sunmak istediğini söyledi. Yine karşılıklı aşk yaşadığı insanla bir araya gelmek istediğini ve burada bakın maddi konularda bir takım sıkıntıları var. Bu sıkıntılar sebebiyle önümü göremiyorum dedi. Ve burada sanırım maddi olaylar onu duygusal anlamda da böyle biraz hırçın ve öfkeli yapmış canlarım. Ben dedi bazen kendimi eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi.
Böyle hissettiği zamanlarda, yani kendini çaresiz hissettiği zamanda sanki bütün dünya buna düşmanmış gibi öyle bir enerji içerisine giriyor. Ve bu insan şu anda aile kökleri, ataları ile ilgili bir onlara karşı, sülalesine karşı bir sırt dönüp uzaklaşma enerjisine girmiş canlarım. Duygularını çok yoğun yaşayan bir insan. İnanılmaz yoğun duygular içerisinde. Ve ben dedi hane ve yuva ile ilgili dedi bir şeylere adım atarak başlatmak istiyorum dediği bir enerji içerisinde. Ama uzun süredir böyle çok <laughs> ilginç şeyler söyledi. Böyle ağır enerjiler ya da böyle bu aralar kendi danışanlarımda da görüyorum. Normalde böyle çok lafı uzatırlar, şey yaparlar. Hani net olmazlar, anlatabiliyor muyum? Ama bu retro sürecinde midir bilemiyorum. İnsanlar kalbine döndüğü için burada daha net ve daha böyle duygu konusunda daha yoğun şeyler ifade ediyorlar. Umarım retrodan sonra da bu süreç devam eder. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişiyi, sonra diğer sorularımıza geçeceğim. Önce gerçekten sizinle ilgili şu anda zihninden geçen düşünceler nelerdir? Aklınızdaki kişinin şu anda sizinle ilgili gerçek düşünceleri nelerdir? Şu anda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili gerçek düşünceleri nelerdir? Dediğimde burada bir şeyler yıkılmış aranızda ve şu an bir yas enerjisi içerisinde. Bu arada ballarım. Biliyorsunuz ülke yangın yeri. Bazen yani ben yıllardır televizyon izlemiyorum ki gerçekten ruhum dayanmıyor. Yani hiç acı bir şeye tahammülüm, acı eşiğim mi azaldı bilmiyorum. Tahammülüm yok. İnanılmaz şekilde üzgünüm. Gerçekten başımız sağ olsun. Bazen söyleyecek kelime bulamıyorum. Yani dilimin ucuna çok şey geliyor. Hepsini yutuyorum. Gerçekten nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Hani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hesabı. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Bu arada şu duygularımızı da halletmeye çalışıyoruz. Yani hayat devam ediyor. Yani şuradan ya gerçekten söyleyecek kelime bulamıyorum ya. Gerçekten Allah Allah kurban oldum Allah ya. Gerçekten kurban oldum Allah. Mübarek cuma günü yüzü hürmetine. Ne olursun artık hak, adalet ya da neyse bu sistem, bu döngü lütfen normale dönsün artık. Gerçekten, gerçekten çok yorulduk ya. Gerçekten, gerçekten çok yorulduk artık.
Şimdi ballarım, bakın. Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimde içinde bir yıkım olmuş ve şu an gerçekten yas enerjisinde. Ben diyor ki artık bu durum beni çok yordu ve ben bunu sonlandırmak istiyorum dediği bir enerji içerisine girmiş. Sizinle ilgili bir beklenti çalıştırılmış canlarım. Ya siz beklenti çalıştınız ya o sizden bir beklenti çalıştırdı. Ne olduysa burada beklentiler alınamamış canlarım. Bu insan hani size adım atmak, sizinle bir beraber olmak onun hayatındaki en büyük başarıymış canlarım. Size hak ettiğiniz şeyleri verme konusunda maalesef burada biraz pinti ve kırıntıyla sizi beslemiş ve bu sebepten dolayı aranızda bir takım yıkımlar yaşandığını söyledi. Ve duygularını gösterme konusunda, evet yoğun duyguları var ama bunu gösterme konusunda duygularını tamamen içine alarak sizinle ilgili süreçleri zamana bırakmış. Ben dedi seninle ilgili eyleme geçiyorum ama şu anda dedi bunu gizliyorum, bunu seninle paylaşmıyorum dedi. Ve bu insana karşı ya siz sırt döndünüz ya da bu insan size karşı sırt döndü ama resmen ikiniz de kim döndüyse artık buradaki süreçte resmen şansınıza sırtınızı dönmüşsünüz canlarım. Bu insan şu anda bakın sizinle tensel anlamda, bu uzun süredir kolektifte böyle bir enerji hakimi, bunu daha önce de söyledim. Tensel anlamda sizden kopamıyor canlar. Tamam, bu insan sırf bu mevzu yüzünden sizinle tamamlanmak istediğini söyledi. Sen gittin, ben bittim ve ben seninle tekrar bir arada olmak istiyorum dedi. Duyguları şu anda, yani evet şu ana kadar duygularını gizlediyse şu saatten sonra artık duygularını ortaya koyarak sizden özür dilemek istediğini, yani özür dileyeceğini düşünce anlamında bu enerjiye girmiş. Diyor ki sen gittikten sonra ben neyi kaybettiğimin farkına vardım ve ben senden özür dileyeceğim dediği yoğun duygular içerisine girmiş canlarım. Şimdi peki kalben duyguları ne? Kafa tamam. Kafa 1 milyon. Peki kalbindeki duyguları ne? Kalbindeki size karşı duyguları ne? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları ne? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Sevgili dostlarım, biliyorsunuz tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir canlarım. Gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında bilgi sahibi değildir. Vay efendim sana isim veriyorum, soy isim veriyorum, yok göbek adını veriyorum, yok şunu yapıyorum diyen insanlar sahtekar ve dolandırıcı, aynı zamanda şeytani varlıklarla çalışan insanlardır canlarım. Onlara hizmet ederse onlar da onlara o bilgileri aktarırlar ve bu varlıklar tamamen yalancı varlıklardır. Çok itibar edilmemesini sizden rica ediyorum canım. Tamam.
Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir. Ve bu evrende hiçbir şey göründüğü gibi değildir canlarım. Tamam mı? Şimdi bu insan kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimde burada bir tilkilik ve kurnazlık var. Nedir bu? Neden böyle bir şey söyledim? Bakın, bu insan sizin duygularınızdan son derece emin. Burada ne yaşadıysanız dengeleriniz kaçmış canlarım. Şu anda ya sizin böyle yaptığınızı söylüyor ya da kendisi sizi böyle gizli gizli stalkladığını söyledi. Sen dedi benim için dedi çok sağlam bir insansın dedi. Duruşu olan bir insansın dedi. Lakin dedi ben şu anda bakın bu insanla şu anda iletişiminiz kopmuş olabilir ballarım, tamam mı? Bu insan size karşı ne yaptı bilmiyorum. Burada vicdan azabı çalışıyor. Çünkü hane yuva ile ilgili bir mevzunuz olmuş. Ve burada bir vicdan azabı var. Ben senin üzerindeki gücümü tamamen kaybettim. Ve şu anda önümü göremediğim bir sürecim var dediği bir duygu içerisinde. Tamam mı? Bu insan sizinle ilgili net ve keskin bir karar alması gerekiyor. Lakin burada da yine aynı şeyi söyledi. Ben dedi şu an hayatımdaki belirsizlikler sebebiyle dedi bu kararı veremiyorum dedi. Yani senden özür dilerim, kararı veremiyorum. Ve siz bu insanın hayatında o kadar güzel rehberlik yapmışsınız ki hayatına ciddi anlamda yön verip aslında bakın burada iyi bir şey de yapmamışsınız. Böyle anne tavırlarla, çok sahiplenici, anaç, böyle babacan tavırlarla hareket etmişsiniz. Bu ilişkilerde lütfen dengeleri kaçırır. Lütfen buna dikkat edin. Tamam mı? Siz kimsenin annesi ya da babası değilsiniz. Sevdiği insanlarsınız. Bu ayrımı lütfen artık öğrenelim canlarım. Şimdi burada evet sen diyor benim hayatıma çok yön verdin. Sen benim hayatımdaki en büyük rehberimdin. Ve bu insan gerçekten bak aşıklar kartıyla beraber güneş kartı geldi. Bu insan size gerçekten kalben bağlılığı var mı? Kesinlikle kalben bağlılığı var. Ve dedi ben dedi bu kadar tamam şurada kötü bir süreç yaşıyorsunuz ama ben dedi geleceğim senden tekrar şans isteyerek ben seninle tamamlanmak istiyorum. Yani kalben bu niyete girmiş canlarım. Şu da güzel, hani kötü olan şeyleri de söylüyorlar, iyi olan, niyetleri olan şeyleri de söylüyorlar. Bu güzel bir şey. Yani şeffaf. Evet gizli gizli sizi takip ediyor mu? Ediyor. Onun dışında diğer şeyleri net ve şeffaf. Yani en azından takip ettiğini de söyledi. Bak bunu da söylemeyebilirdi yani. Şimdi Gelelim size dair, evet size dair kalbindeki gerçek niyeti ne? Size dair, evet size dair, size dair kalbindeki gerçek niyeti ne? Kalbindeki gerçek niyeti ne dediğimizde şu anda sizin yoksunluğunuzu çekiyor. Fakir bir halde bir şeyler idare etmeye çalışmış. İdare ederken siz arkanızı dönüp gitmişsiniz. Sizin sevginizden son derece emin. Eyleme geçmesi gerektiğini söyledi. Ben sana aşıkım dedi. Çok özlediğini söyledi. Çok yoruldum. <laughs> Nefessiz konuşunca. <laughs> Şimdi ben tamamlamak istedim. Bakın ne kadar samimi, dürüst bir duruşu var, soracağız canlarım. Bakın canlarım. Bu insanın kalben sizinle ilgili gerçek niyeti ne dediğimde ben dedi seninle aynı anda başka bir şeyleri idare ettim ve burada ben seni kaybettim. Kaybettikten sonra ölüm acısı gibi acı yaşadım dediği bir süreç var. Ve siz bu insanı o kadar çok sevmişsiniz, o kadar hayatına yön vermişsiniz ki bunu söylüyor canlarım. Burada yine bir anaç tavırlarla, yani bir şeyleri gözüne soka soka yapmışsınız. Yani ya çok fazla sorumluluk aldınız bu ilişkide, bilemiyorum canlarım. Kalben niyetine dediğimde dedi ki biz dedi birbirimizi çok seviyoruz. Bu duyguların karşılıklı olduğunu ve aranızdaki şu ana kadar var olan mevcut sorunlar neyse bunları çözüme kavuşturacağını kalben bu niyete girmiş canlarım. Evet dedi, şu an seninle konuşmuyor olabiliriz. Aramızdaki bütün köprüler yıkılmış olabilir. Lakin ben senin beni sevmeni, bana karşı duygu beslemeni çok özledim dedi. Resmen burnunun direği sızlamış ve yine kopamadığı tensel mevzulardan dolayı bu insanın gerçek niyeti sizinle tamamlanıp aile, sülale olmak canlarım. Kendisi bizzat şahsen bunu söyledi. Peki size dair, evet, sizden sakladığı büyük sır ne? Aklınızdaki kişinin sizden sakladığı, belki şu ana kadar anlattığı şeylerden farklı bir durum söyler bakalım. Aklınızdaki kişinin sizden sakladığı en büyük sır, evet sizden sakladığı en büyük sır ne bakalım. Bakalım bakalım. Aklınızdaki kişinin, evet aklınızdaki kişinin sizden sakladığı. Lütfen şu güzel enerjilerinizi gönderin canlarım, tamam mı? Hep beraber bir sinerji yaratarak, tamam mı? Bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin sizden sakladığı, evet sizden sakladığı en büyük sır nedir? Hadi bakalım.
Bir başarı, tamamlanmak. Hiç hoş olmadı şu anda. Hiç hoş olmadı. Kalbim acıdı mı? Acıdı şu anda. Doruk, Doruk ağzına tüküreyim Doruk. Doruk'a diyorum ki bu video çekerken anneciğim sessiz ol diyorum. Orada o kendi aleminde Ergenus. Bakın canlarım. Şimdi. Ay çok kalbim acıdı ya. Of. Sevmedim şu anda. Hiç, hiç hoşnut olmadım. Tamam mı? Diyor ki sen diyor benim hayatımdaki en büyük başarımsın. Bunu ama öyle bir muazzam bir şekilde saklamış ki yani hayatında evet sizi bir başarı olarak görüyor canlarım. Sizinle bir şeyleri tamamlamak anlamında sizi riske atmış yani. Sizi evet sizinle kumar oynamış. Kumar oynadığı nokta ne biliyor musunuz? Yani şu an gerçekten kalbimin acıdığı nokta şu: İlişkiniz sürecinde başka insanları bu ilişkiye dahil etmiş yani. Ya dolaylı ya da direkt bilemiyorum. Ya üçlü bir ilişki içerisine girdi ya ilişkiye ailesi, akrabaları, bir şeyleri birilerini katmış yani bu ilişkinin içerisine. Ve şu an gerçekten çok üzüldüm ve şunu söyledi: aramızda da çok güçlü bir sevgi bağı var. Yani böyle bir bağının olduğunu, seninle tamamlanmak, köklenmek istiyorum. Bunun için beklediğim bir sürecim var dedi. Tensel anlamda bu insan sizden kesinlikle ve kesinlikle kopamıyor canlarım. Bazen aranızdaki konuşmalar sebebiyle kendini eli kolu bağlı, çaresiz halde hissettiğini söyledi ve bununla beraber gerçekten bu insan sizinle evlenmeye dair bunu paylaştı ya da paylaşmadı bilmiyorum. Kalbinden sizinle tamamlanmak, aile evi olmak ve bu ilişkiyi resmiyete taşımakla ilgili bir niyeti, bir isteği, bir eylemi olacak canlar. Bunları sizden saklamış aklınızdaki kişi. Ama şu kılıç üçlüsü beni aldı. Resmen benim kalbimin ortasına sapladı. Bu hiç hoş olmadı yani. Belki sizin bildiğiniz birileridir, bilemiyorum canlarım. Ama ben memnun kalmadım yani. Peki. Büyük sırlarımızı <laughs> öğrendikten sonra gelelim biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor. Biz aklınızdaki kişiyle ilgili, evet bizler neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor canlarım. Hayal kırıklığı geldi. Evet. Şaşar beşer. Hepimiz, evet, hepimiz beşeri varlıklarız ve hepimiz hata yaparız canlarım. Biz bu dünyaya sınanmaya geldik. Kimse dört dörtlük değil. Kimse yani Evet, yani hepimiz kusurlu varlıklarız. Bunun kabulüne geçelim canlarım. Çok insanlarla, evet. Bakın. Evet, ruhumuz bir şekilde pişecek. Şimdi canlarım, gerçekten şu kartları okurken şu an kalp çeyizim paramparça oldu. Şimdi burada hayal kırıklığı geldi. Beklentilerin boşa çıkması kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili bir üzüntünüz olacak mı? Beklentilerinizi boşa çıkarmış mı? Evet, böyle bir aptalca bir şey yapmış. Ne yaptığını bilmiyorum. Burada bu insanla yüz yüze geleceksiniz. Bir hesaplaşma yaşayacaksınız canlarım. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulamak dedi. Ve nedamet geldi. Bakın, pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Sizi burada neyle, yani nasıl bir hayal kırıklığına uğrattıysa burada pişman olacak. Burada da hicap geldi. Aynı şeyi bir kez daha teyit etti. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dediği canlarım. Siz bu insanı ne olursa olsun güvenli bir liman olarak görmüşsünüz canlarım. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Şimdi burada bilge geldi canlarım. Evet, yani sizin de evet ruhunuzun pişmesi için demek ki böyle bir süreçten geçmeniz gerekiyor, bilemiyorum canlarım. Bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma dedi. Burada evet, yani hamdık, yandık, piştik <laughs> elhamdülillah modunda. Burada bir hayal kırıklığı yaşayıp evet bu süreçleri maalesef yaşamak gerekiyor canlarım. Tamam mı? Yani maalesef dünya böyle pembe gözlükler takılıp da böyle lay lay lom edilen bir şey değil. Gün geçtikçe bütün hayatın o çirkin yüzünü hayatımızın her alanında görüyoruz. Üzülsek de evet biz bunları yaşıyoruz. Bunları da kabul etmemiz gerekiyor. Allah, gerçekten Allah diyeceğiz yani. Gerçekten Allah diyeceğiz canlarım. Şimdi en son havadis geldi. Bu aklınızdaki kişiyle canlarım irtibat kurma veya iletişim, haber beklenilen bir havadis haberleşmede. Eğer bir haberleşmeniz yoksa ya da iletişiminiz yoksa, doğru cümleyi kullanayım. İletişiminiz yoksa bu aklınızdaki süper dahi insanla tekrar iletişime geçeceğinizi bize söyledi canlarım. Biraz kalbim acıdı mı? Evet. Benim bu aralar <laughs> kalbim dayanmıyor ya. Yeminle küt diye gideceğim bir gün şurada. Ya diye çok ben de hassaslaştım, bilemiyorum. Eski şeyim yok yani. Acı çekiyorum sizin yüzünüzden <laughs> ya. Sizin yerinize de acı çekiyorum. Tövbe estağfurullah ya. Cancağızlarım.
Okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenip altına da o güzel yorumlarınızı bıraktığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum canlarım. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Ben yaşam koçuyum. Bakım esnasında bir sorun görürsem, ilmim, bilgim, gücüm yettiğince kesinlikle çözüm odaklı yaklaşıyorum ve sizi öyle derdinizle baş başa bırakmıyorum canlarım. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Sadece bakım ücreti alıyorum ve bu işi de resmi olarak yapıyorum. Danışmanlık şirketim var. Muhasebecim, asistanım, avukatımla güzel bir süreci yürütüyoruz canlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum ve hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. Tekrar cumanız da mübarek olsun. Kurban olduğum Allah. Şu kalbinizden geçirdiğiniz bütün o güzel niyetlerinizin kabul olmasını diliyorum canlarım. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.